Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Bugün konumuz Mısır'da kurulan ilk Türk devleti olan Tolunoğulları Devleti'dir. Herkese iyi seyirler dilerim. Tolunoğulları Devleti'ni kuran Ahmet Bey'in babası olan Tolun Bey, Orta Asya Türklerinden olup Oğuzlara mensuptur. Samaniler yoluyla sekiz yüz on beş yılında Abbasi Halifesi Memun'un hizmetine girmiştir. Halife Memun ile kardeşi Emin arasındaki halifelik mücadelesi sırasında Emin'e karşı oluşturulan Türk ordusunda görev almıştır ve diğer Türk komutanların himayesinde kısa sürede önemli mevkiler kazanmıştır. Ahmet, Tolun'un Kasım adlı cariyesinden yirmi Eylül sekiz yüz otuz beş yılında Bağdat'ta doğmuştur. Bu aile sekiz yüz elli yılında Samarra kentine göç etmişlerdir. Ama sekiz yüz elli beş yılında Ahmet Bey'in babası Tolun Bey vefat etmiştir. Ahmet burada yeteneği ve askeri alandaki başarıları nedeniyle dikkatleri hemen üzerine çekmiştir. Aynı yıl Halife Mütevekkil'in özel askeri birliğinin komutanı olarak atanmıştır. Babasının ölümünden sonra annesi Kasım, Abbasi Sarayı'nın etkili Türk komutanlarından Bayık Bey ile evlenmiştir. Ahmet de sarayın diğer bir etkili Türk komutanlarından Yarcuh et-Türki'nin kızı Hatun Hanım'la evlenmiştir. Bu hanımdan Abbas isimli bir oğlu olmuştur. Ahmet'in önünü açan bu iki Türk komutandır desek hiç yanlış söylemeyiz. Ahmet babasının ölümünden sonra kendi isteğiyle Bizans'a karşı cihad etmek için sekiz yüz elli altı yılında halifeye başvurur. Halife de Tarsus'a vali olarak atar. Burada hem Bizans'a karşı savaşlar yaptı hem de kendini ilim bilim konusunda geliştirmiştir. yedi sene Tarsus'ta kalan Ahmet sekiz yüz altmış üç yılında Bağdat'a geri döndü. Gerek Tarsus'ta yaptıkları gerek de Bağdat'a dönerken Urfa'da Halife Müstain'in kervanlarının eşkıyalar tarafından kurtarması şöhretini ve halifenin nezdindeki itibarını arttırmıştır. Ufak bir bilgilendirme, bu dönemde birçok halife değişmiştir. Birkaç sene, birkaç ay halifelik yapan halifeler de bulunmaktadır. Halife Müstain Ahmet Bey'e Meyyad adlı bir cariye hediye etmiştir. Bu cariyeden Humareveyh adlı oğlu olmuştur. Abbasilerde bir dönem vardır. Türk Komutanlar Dönemi. Bu dönemde Türk komutanlar Abbasi Devleti'nde sözlerinin geçtiği ve halifelik mücadelesi verenlerin arasındaki belirleyici güç olduklarını görmekteyiz bu dönemde. Abbasilerle ilgili en kısa sürede bir çalışmamız olacaktır. Bu dönemde Halife Mutez hilafet mücadelesi için yanına çektiği Ahmet'in üvey babası Bayık Bey'i Mısır valiliğine tayin etmiştir. Dönemin özelliği gereği herhangi bir bölgenin valiliğine atanan komutanlar hilafet merkezindeki etkilerini kaybetmemek için yerlerine naipler yani vekiller göndermekteydi. Bayık Bey de aynı şeyi yapmış, üvey oğlu Ahmet'i Mısır'a naip olarak göndermiştir. Ahmet de Türklerden oluşan ordusuyla on beş Eylül sekiz yüz altmış sekiz yılında Mısır'a girmiştir. Tolunoğlu Ahmet Mısır'a girdiğinde Divan-ı Berit, Posta Teşkilatı, Divan-ı Haraç, Maliye Teşkilatı, Divan-ı Kaza, Kadılık Teşkilatı, Divan-ı Şutra, Emniyet, Polis Teşkilatı doğrudan halifeye bağlıydı. Yani Mısır valisinin değil, halifenin atadığı kişilerdi bu kişiler. Esasen Mısır gibi geliri ve halkı çok olan bölgelerde Hazreti Ömer devrinden beri başvurulan bir uygulamaydı. Halifeler hem askeri hem de mali gücü elinde tutan böyle valilerin merkeze karşı isyanlarını önlemek için bu uygulamayı tercih ettiğini söyleyebilmekteyiz. Mısır bu dönemde hilafet mücadeleleri sırasında siyasi ve toplumsal bir kargaşa içindeydi. Pek çok yerde isyanlar vardı. Bu olumsuzluklara rağmen Ahmet karşısında birleşik bir gücün olmaması, kendisinin Mısır'a naip olarak Bayık Bey gibi güçlü bir konumda olan bir komutanın ataması, seçme Türk askerlerden oluşan güçlü bir ordusunun olması ve nihayet kendi şahsi becerileri, yeteneği, ileri görüşlülüğü sayesinde Mısır'daki tüm problemlerin üstesinden gelmesini bildi. O ilk olarak doğrudan halifeye bağlı idari yapıları kendisine bağladı ve yeni görevlileri kendisi atadı. Sonra da sekiz yüz yetmiş iki senesine kadar tüm isyanları bastırdı. sekiz yüz yetmiş yılında Suriye-Filistin bölgesinin valisinin topladığı vergileri halifeye göndermeyince valinin itaat altına alınması işini Halife Muktefi tarafından Ahmet'e verildi. Ahmet bu olayı fırsat bilerek yüz bin kişilik bir ordu kurdu ve on bir Mayıs sekiz yüz yetmişte Suriye seferine çıktı. Ancak bu sırada Halife Mühtedi yerine Mu'temid geçmiştir ve yeni halife ile Ahmet'in üvey babası arasında bir anlaşmazlık çıkmıştır. Bu anlaşmazlığın sonucunda on beş Haziran sekiz yüz yetmiş yılında Bayık Bey öldürülmüştür. Bayık Bey yerine Mısır valiliğine Ahmet'in kayınbabası Yarcuh et-Türki atanmıştır. Yarcuh da damadı Ahmet'i Mısır naipliği görevinde bıraktı. Bu olaylar sırasında halifelik tarafından Suriye seferi iptal edilince Ahmet Bey de dört Temmuz sekiz yüz yetmiş yılında Mısır'a geri döndü. sekiz yüz yetmişli yıllarda Abbasi Sarayı yani hilafet merkezi tam bir kargaşa içindeydi. Çünkü halifeler birkaç ay veyahut da birkaç sene hüküm sürüyorlardı. sekiz yüz yetmiş bir yılında Halife Mu'temid, Şam, Kınesir ve civarının valiliğini kardeşi Muvaffak'a vermiştir. Bu bölgeler resmiyette Abbasilere bağlı olmasına rağmen fiiliyatta Tolunoğullarına bağlıdır. Ayrıca Muvaffak, Ahmet'in Mısır'daki görevinden alınmasını ister. Esasen Ahmet'in Halife Mu'temid'e sadece bir kere vergi yollaması ve topladığı vergileri Mısır'da istediği gibi kullanması Abbasi sarayını kızdırmaya yetmiştir. Bu dönemde Halife Mu'temid, Muvaffak'ın yani kardeşinin etkisinde kalmıştır. Adeta Muvaffak'ın bir kuklası gibi hüküm sürüyordu.
Muvaffak Ahmet'i acele olarak Bağdat'a çağırdı ise Ahmet onun niyetini anladı ve bir elçisini kayınpederine yani valisi Yarcuh'a gönderdi. Ahmet'in bu davranışı Muvaffak'ı tanımadığını, Mısır'ın gerçek hakiminin Yarcuh ve kendisinin olduğunu vurgulamak istemiştir bu davranışıyla. Fakat bu gelişme Yarcuh'un Samara kentinde öldürülmesi sonucunu doğurdu. on sekiz Temmuz sekiz yüz yetmiş iki yılında. Yarcuh'un öldürülmesi Tolunoğlu Ahmet ile hilafet merkezinin arasının iyice açılmasına sebep oldu. Halife Mu'temid kardeşi Muvaffak'ın etkisiyle olsa gerek Afrika, Şam, Cezeriye, Musul ve Ermeniya valiliğini Yarcuh'un öldürülmesinden sonra veliahtı Cafer'e verdi. Türk komutanlarından Musa bin Boğa'yı da ona yardımcı tayin etti. Bu durum Ahmet'i Mısır valiliğinden azli demektir. Arkadaşlar, yaptığım canlandırmalar inşallah hoşunuza gitmiştir. Bu haftalıkta konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya buluşma ümidiyle herkese iyi günler dilerim.